Selamlar. Ee, bu seferki bölümde gene Minecraft oynuyoruz. Hayatta kalmada oynuyoruz ve hilesiz oynuyoruz. Bir önceki bölümde evin yüzde doksan dokuzunu falan bitirdik. Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi bir önceki bölümde odun topladık, cam topladık. Böyle bayağı bir cam topladık, şöyle göstereyim. Az bir şey de kil topladık. Killi eritip şey yaptık, tuğla falan yaptık işte. Öyle takılıyoruz. Şimdi de e, şey yapıyoruz bu arada. Zombi geliyor. Ha, gelmiyor. Şimdi de şey yapacağız. Odun toplayacağız. Evin artık bitmesi lazım. Yani bir beş bölümdür falan evi yapmaya çalışıyoruz. O yüzden artık hem teyzem bıktı hem ben bıktım. Şöyle atayım. Bu arada bir önceki bölümde ve ondan önceki bölümde bayağı eğlendik. Yani bir önceki bölümde değil de ondan önceki bölümde falan bayağı eğlendik. Öyle. M L G falan yaptık bayağı. Şu ağacın üstünden falan aşağıya atladım. Sonra e, şuradan falan atladım galiba. Başka bir yerden de atladım da hatırlamıyorum şu an. Şöyle odun, odun lazımmış. Toplayalım. Bu arada e, kullandığım shader'ı da söyleyeyim. İsmi Aksiyon ve Staff diye geçiyor. Bedrock'ın marketinden indiriliyor bu arada. Java'da yok. Yani benim bildiğim kadarıyla Java'da yok. Java'da her türlü e, benzerleri falan vardır ama büyük ihtimalle yok. Bunları şöyle yaparsak daha iyi olur. Bu arada yorumlarda e, bize görevler falan verebilirsiniz. Mesela şunu yapın ya da şu mağaraya gidin ya da şu heykeli yapın falan diyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani her türlü yorumlara cevap vereceğiz ve yapmaya çalışacağız.
Bu arada e, ilk bölümlerden nereden geldiğimizi de göstereyim. Şöyle şuradan bayağı uzaktan geldik. Bu arada şu gösterdiğim yerden bile uzak. Şöyle geldik. Şu bizim evin arkasında bir tane köy var. Oradan ilk baş e, dur. Böyle geldik. Oraya gittik. Sonra buraya geldik. Öyle öyle takılıyoruz işte etrafta. Şimdi buraya ev yapacağız. Ondan sonra da büyük ihtimal madene falan gideriz. Ya da gezeriz. Öyle. Bu ağacı da bitirelim. Ondan sonra teyzemi de götürelim. O da evi bitirmiş olsun artık. Şuradan çıkalım. Şuraya mı koysak? Neyse biz direkt teyzeme götürelim. Al bakalım. Hmm, nerede? Şöyle. Orada bu çapanın küçük bir şey var. Hikayesi var. yedinci bölümü izlerseniz bak görebilirsiniz. Ben söylemiş sürpriz olsun. Merdiven yapmamız lazım. Topraktan toplayalım. Bizim zaten küreğimiz varmış. İyi böyle. Şuradan aşağıya atlayalım direkt ya. Ama nereden toplayacağız? Şuradan toplasak mı? Biraz yanlış yazdım ama anlar herhalde ya teyzem. Burayı büyük ihtimal. Şuradan ya buraya da cam koymuş. Koyması iyi de hem tarla hem çiftlik yaparız. Nereden bahsediyor?
Hmm. Yani buradan bahsediyor. Oğlum şunu şey sandım, creeper sandım ya. Şunu da kıralım. Böyle bu. Bunu kırıyoruz. Tamam, böyle kalsın ya. Her türlü merdiven şeklinde yapmaya çalışıyorum. Her şekilde bırakmaya çalışıyorum. Bir çıkacak yer ama düzleyip yapmaya çalışıyorum. Tamam, böyle kalsın. Hem orası da hafif düzlenmiş olur. Şunu da alalım. O da üstten tezgah mı düştü? Evet. Bu arada bayağı iyi düzledik ha. Bu arada bazen odaklanıp da konuşmuyorum. Yani yapacak bir şey yok. Konuşmayı tek yükleniyorum.
Şunu alalım. Tamam. Şöyle koyalım. Okey. İyi oldu ha, tatlı oldu. Biz de kalan toprakları şuraya koysak olmaz. En fazla daha fazlasını toplamak zorunda kalırız. Şunu da şuraya koy. Tamamdır. Bütün her şeyi teyzem atıyorum. <laughs> Neyse, bir şey olmaz. Biz nereden gireceğiz? Hmm, küçük bir sorun var sanki. Aslında oradan girilebilir. Bir saniye. Su koyarak girerim ben oradan. Evet, teyzemi izliyoruz. <laughs> Bu arada merdiven biraz sanki güvenliksiz oldu. Koşarak gelsem düşerim ki ben. İyi ama biraz güvenliksiz. Neyse ya. Yok, aslında koşarak çıkıldığında falan bir şey olmuyor ya sanki. Neyse, uyuyalım. Köpekçik. Tatlı köpüş. Düm düm düm. Hmm. Bunu buraya alınca orada öyle görünüyor. Ama oraya alınca da burada öyle görünüyor. Biraz karmaşık. Neden öyle görünüyor acaba?
Ne alalım? Tamam. Bir tane kürek yapmamız lazım. Bunu buraya, bunu da buraya almamız lazım. Tamamdır. Bütün her yerin camlarını koymuş baba teyzem. Evet. Cidden bütün her yerin camlarını koymuş baba. Bizim topladığımız camlar bu arada fazla bile gelmiş olabilir bunlar yani. Şöyle de koyalım. Da neden? Sınır burası işte. Ben oku yanlışlıkla teyzeme mi attım ya? Okum nereye gitti abi yani? Neyse. Az bir şey yardım etmiş olduk. Hmm. Şurayı mı kapasak? Gene bir soralım. Burası ne burası? Burası orası şurası değil. Hehe. Kalkan gücü. Burası dedi, ondan sonra sustu ya. Sinir oldum. Burası ne? Hadi. <coughs> Evet, evet, mantıklı. Bizde buğday var mı ama? Ee, daima camdan girmeye çalışıyorum. Alışkanlık olmuş. Eve o kadar fazla camdan girdim ki hırsız gibiyim şu an. Habere camdan girmek istiyorum. Neyse burada vardır zaten ya. Bu buğday falan herhalde diyecektim, yokmuş. Ee, havuç var. Tohum var. Başka da bir şey yok. Tohumla havucu alalım. Bizim kayışımız var mıymış? Bir tane var.
Dem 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 dem. Bizim yemeğe de ihtiyacımız var. Yemeğimiz yok. Hmm. Şimdi bir kömür sekiz tane eritiyor. dört tanesi ne kadar eritmiş olur? yedi, sekiz. Küçük ama zekice bir hesaplama yapıyorum. Okey. Her yere koymak istemiyorum. Sadece buraya koyacağım. Tamam, bunlar benim için patates yapsın. Biz de o sırada gidip hayvan bulalım. Sadece domuz ve koy şey getirebiliyoruz. Tavuk. Öyle küçük bir sorun var. Domuzcuk. Gel bakalım. Orada direkt orada bulmayı beklemedim. Onu görür görmez şey yaptım. Ama seni ben istiyorum. Gel buraya. Bak, bana ateş etmesen mutlu olurum. Gelemiyor musun? Gel. Gel. Ya gel. Ama bizim bütün her yeri merdiven şeklinde yapmamız lazım. Gel. Ya hayır. Domuzuma sıkma. Ya domuz lütfen gelir misin? Domuz beni korumaya çalış... Nasıl yani? Bu video bittikten sonra bunu teyzeme göstereceğim ve inanmayacak. Göstersem bile inanmayacak galiba. Domuz iskeleti iktirdi. Senin ismini Teknoblade koyuyorum. Gel buraya. Taşı da kırabiliyor musun? Geri kabul eder misin? Burada toprak var mı? Var. Tamam. Tatlı şey. Heh.
Teyzem atalım. Blok koymaya devam etsin. Hmm. Biz o sırada tavuk bulsak iyi olur. Orada şurada dağın üstünde keçi falan da vardı. Onlardan da ileride getirelim bari. Tek keçi ne işimize yarayacak? Abi boynuzunu alabiliriz. Şu an aklıma geldi. Koyun aslında köye tasmayla getirebiliriz. Evet. Yani yün falan lazım olur. Makas yapar alırız bundan. Hmm. Kuzu kuzu me, bin tepeme, hadi gidelim Ayşe teyzeme. Küçük bir tekerleme. Gel hadi. Gel buraya. Abi. Ya ne işin var senin orada? Kim çıkardı seni oraya? Bizim evin üstüne de kesinlikle şey koymamız lazım. Meşale. Gel artık. Sen ne satıyorsun? Tas. Takas. Ee, beş tanesine mangrove veriyormuş. Benim koyunum nerede? Koyunum. Ha, tamam. Gel bakalım. Gel buraya. Ya koyun teyzeme odaklandı ya. Tamam. Tamam. Hadi. Yes. Ee, şunu şuraya koyalım. Şimdi gidip yemeklerimizi alalım. Sonra hayvan getirmeye devam edelim. Abi hala mı şu an? Neyse az kalmış. Bu arada ben bunlarla rahat yirmi bölüm giderim. Yok ya, abartmayayım, o kadar değil de. Giderim bayağı ya. Hadi. Piş artık, tamam. Hmm.
Hayvan istiyorum. Her türden olur. Aa, tavuk. Tavuk. Bakalım. Şurada da bir tane daha tavuk var bu arada. Sen tavuk. Sen de tavuk. Tavuk. Tavuk var sanki orada. Neyse yok. Ee, galiba teyzem hayvan yerini buraya yapacaktı. Neyse siz gelin ya. <laughs> Ne tatlı şey yaptı. Süzüldü. Şuraya da meşale koyalım. Bir önceki bölümde buraya su koymuştum ben M L G için. O yüzden büyük ihtimalle oradaki meşale gitmiş. Şuraya bir tane meşale koyalım. Şöyle. Evet, iyi oldu. Buradan çıkarken falan iyi görünüyor. Şuraya da koyalım. Tamam. Her yer kesinlikle meşale olması lazım yani. Ama öyle aralıklı falan. Yani tam hizalaması lazım. Mesela oldu. O yüzden her yerin meşale olması en iyisi. Hem geceleri iyi de görünüyor. Bu arada bu bölüm bayağı uzun oldu. Bu bölüme de burada son verelim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir önceki bölümleri izleyin bu arada.